Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, neyse bakmayın. Abone olun sizlere. Size Mami PUBG alacağım. Kanalıma abone olun. Çok seviyorum. Abone olun. Sevdim sizi. Abone olun. Like atın. Unutmayın. Başlıyoruz. Zola videoları karşındayız. Herkese çok sevdim. Videolara abone olun. Like atın. Geçenlere bakın. Yazılarıma bakın. Abone olun. Okuyun. Beni basmayı unutmayın. Yorumları unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Gerçekten sizi çok seviyorum. Abone olun. Gerçekten sizi sevdim. Yorum like atın. Abone olun. Gerçekten like atın. Sizi gerçekten çok sevdim. Abone olun. Benim için kanalıma abone olun. Bugün anneme şaka yapacağım. Anne ben hamileyim. Teyze ben hamileyim. Hamileyim. Benim elim papır. Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olun. Önce bakmayın. Abone olun. Yine çay videosu çekeceğim. Çay videosu. Bugün sizlere kulaklık takacağım. Kulaklık takacağım. Kulaklık takacağım. Abone olun. Mesela kredi kartımdan var. Kredi kartı geçerli şu an. Kredi kartımdan kart çekeceğim. Abone olun. Like atın. Hoşçakal. Bay bay bir. Video bitirmeyelim. Video bitirmeyelim. Gerçekten çok seviyorum. Abone olun. Like atın. Başlıyor şu an. Challenge yapacağız. Bu kutuyla challenge yapacağız. Challenge yapacağız. Challenge. Şey, o kadar zor değil. O kadar zor değil arkadaşlar. Çünkü sizlere çok sizlere bilgisayarı açacağım. Sonra açacağım. Uyuyacağım ben arkadaşlar. Uyuyacağım. Uyanacağım. Kalkacağım. Video çıkacağım. Abone olun. Like atın. Hoşçakal. Bay bay.